Evet, on beşinci soru. Civalı bir e, termometremiz var. Bu termometrenin içerisinde iki yüz milimetre küp bir civamız var. Başlangıçta camın genleşmesi ihmal ediliyor. Daha sonra camın genleşmesi de değerlendirildiğinde ne kadarlık bir sapma e, olabilir diye soruluyor. Şimdi bu tarz sorularda arkadaşlar biraz tabii burada yaklaşım da çok önemli. Hangi durumlarda nasıl yaklaşım yapmamız gerektiği de e, burada çok önemli. Aslında sorunun e, baş kısmında, yani ilk e, sayfada bu yaklaşımlarla ilgili e, kısa bilgiler veriliyor. Fakat e, orada olmayan yaklaşımları da yapmanız gerekebilir. Şimdi biz ilk önce şöyle düşünelim. Eğer bu civanın e, şu anda burada V sıfır hacminde bir civamız var ve camın da tabii ki e, hacmi V sıfır kadar olduğunu düşünelim. Yani şurada bu yükselmemiş olsun. Yani şurası olmasın. E, ben bunun sıcaklığını T kadar arttırırsam civanın, civanın genleşmesi ilk hacim, yani V sıfır hacmi, e, genleşme katsayısı, civanın burada genleşme katsayısına bakalım. Civanın hacimsel genleşme katsayısı beta'dır diyor. Hacimsel olduğu için buna beta diyorum. Çarpı e, T kadar da sıcaklığın arttığını düşünelim. Eğer e, civa bu kadar e, genleşiyorsa cam da genleşmeyeceğine göre o zaman buradaki kesit alanına da A diyelim. Şurası A kadar olsun. O zaman bu da A çarpı H bir kadar yükselecek eğer civa, cam genleşmezse. Ama cam da genleşirse bu defa silindir diyelim buna. Delta V silindir. O da işte ilk hacim V sıfır çarpı. Burada da camın genleşme katsayısı e, ne diyor? E, beta alfa olarak, yani bu alfa doğrusal genleşme katsayısı ise bakın şu haznenin genleşmesini, e, yani bu genleşirken hazne de bu şekilde genleşecek. Civa genleşirken hazne de biraz genleşmiş olacak. Bunun genleşmesini ilk hacim V sıfır üç alfa diye yazalım. Çarpı e, T kadar genleşecek. Şimdi civa e, bu tabi camın genleşmemiş olması durumundaki civanın yükselme miktarı. Yani şurada H bir kadar yükselmiş olsun. Ama şu anda cam da genleştiği için bu içerideki civa e, buradaki boşlukları da doldurarak e, yükselmiş olacak. O zaman şöyle mi diyeceğiz? Yani yükselen civa miktarı ilk önce e, civa V sıfır beta e, T eksi V sıfır üç alfa T. Yani bu kadar e, fazlalık oldu. Civa boşlukları doldurduktan sonra yükselecek. Ama bu defa da e, burada yüzey alanı da şunu şöyle yukarı doğru çektiğimiz zaman şurada biraz temizlik yapacağım.
Şöyle diyelim. Şurada kesit alanı da biraz ben abartılı çiziyorum. Şöyle. Dolayısıyla kesit alanı da biraz artmış oldu. Şuradaki kesit alanı için şöyle bir şey diyebiliriz. Delta A eşittir. İlk alan A çarpı, yani şuradaki A. Bu defa kim genleşiyor? Cam genleşiyor. Camın boyca genleşme katsayısı alfaydı. O zaman iki alfa diyeceğiz çarpı T. Dolayısıyla son durumdaki yüzey alanı ise ilk alan artı A çarpı iki alfa çarpı T diyebiliriz. Dolayısıyla bakın şu kadarlık bir civa artışı var. Civa bu, bu kadar civa burada yukarı doğru yükselecek. Ama hangi alanda? Ee, A artı A çarpı iki alfa çarpı T çarpı H iki. Yani şu kadarlık bir alanda yükselecek. Dolayısıyla H iki yüksekliğini de bu şekilde tanımlayabiliriz. Buradan V sıfır T parantezini alalım. Şuradan V sıfır çarpı T parantezinde beta eksi üç alfa. Diğer tarafta A parantezinde bir artı iki alfa T çarpı H iki diye yazalım. Dolayısıyla e, şurayı temizleyeceğim. Burada yine de şuraya yazalım. Son A ilk A artı A çarpı iki alfa çarpı T olarak yazmıştık. Şimdi şuradaki A H ikiyi buradan çekersem H iki eşittir. Şuradan da siyah rengi alayım. V sıfır e, T beta eksi üç alfa bölü A parantezinde bir artı iki alfa T oldu. E, şimdi H ikiyi H bir ile eğer bağlamak istiyorsanız bakın şuradan ben H biri çekersem veya şuradan V sıfır T bölü A, bakın V sıfır T bölü A yerine şunu yazabilirim. H bir bölü beta, H bir bölü beta yukarıda beta eksi üç alfa, aşağıda da bir artı iki alfa T şeklinde yazabiliriz H ikiyi. H ikiyi H bire e, bağlamış olduk. Dolayısıyla hem birinci durumdaki yüksekliği H bir olarak hem de ikinci durumdaki yüksekliği H iki olarak tanımladık. E, dolayısıyla aradaki sapma miktarı, yani aradaki fark da H iki eksi H bir buradaki e, sapma miktarı. Tabi burada şimdi e, şöyle bir şey de var. H bir mi daha yüksek olacak, H iki mi daha yüksek olacak derken birinci durumda camın genleşmesini ihmal ettiğimden dolayı tabii ki H birin daha fazla e, yukarıda olması lazım. O zaman H birden H ikiyi e, çıkaralım. H bir eksi H iki.
H biri aynen alalım. H ikiyi de şöyle yazalım. H bir beta eksi üç alfa bölü beta parantezinde, şurası beta eksi üç alfa, bir artı iki alfa t şeklinde yazalım. Şu kalemi biraz incelteceğim. Bu yeterli. E, o da eşittir H bir parantezinde. E, şimdi H bir parantezini alırsam beta'yı yukarıya alacağım. Beta bir artı iki alfa t eksi beta eksi üç alfa bölü beta parantezinde bir artı iki alfa t olacak. Bunu biraz daha düzenleyelim. İçeride betamız var. Artı iki alfa t betamız var. Eksi betamız var. Artı üç alfamız var. Bölü beta parantezinde bir artı iki alfa t'miz var. Şu betalar birbirini götürdü. Dolayısıyla H bir eksi H iki o da eşittir. Yukarıda iki alfa t beta iki alfa t beta artı üç alfa. Evet, üç alfa bölü beta parantezinde bir artı iki alfa t oldu. Evet, böyle bir şey çıktı. Şimdi işte burada şöyle bir yaklaşımda bulunabiliriz. Şimdi şu bir artı iki alfa t ifadesini bakın şöyle yapalım. iki alfa t beta artı üç alfa bölü beta bir eksi iki alfa t şeklinde burada bir yaklaşım kullanabiliriz. Yani bir bölü bir bölü bir artı x de eğer x çok küçükse, ki burada alfa çok küçük bir şey, bunu bir eksi x olarak alabiliyoruz yani. Böyle bir yaklaşım var. Dolayısıyla bu yaklaşımı bilmemiz lazım. Ee, burada da yine çarpma yapacağım. Ee, çarpım yaparken de betalara giderse burada iki alfa t parantezinde bir eksi iki alfa t Artı üç alfa bölü beta parantezinde yine bir eksi iki alfa t oldu. Devam edelim buradan. Ee, iki alfa t parantezi açıyorum. Eksi iki kere iki dört alfa t kare dört alfa kare t kare artı üç alfa beta eksi üç kere iki altı alfa kare t bölü beta oldu. Evet. Yani böyle bir ifade çıktı. Şimdi bakın burada dikkat ederseniz şu alfanın karesi. Alfa zaten küçük bir şeydi. Bir de bunun karesi çok küçük olacak. Dolayısıyla bunu ihmal edelim. Şurada da alfa bölü beta yani ihmal edilecek kadar küçük. Dolayısıyla burada iki alfa t eksi artı üç alfa bölü beta ifadesi oldu. H bir eksi H iki ifadesi. Yani şöyle bir şey oldu. Şimdi burada yüzdelik olarak e, sorulduğu için biz şöyle bir yaklaşımda bulunabiliriz. O zaman diyelim ki başlangıçta H birde H bir eksi H iki e, kadar. Yani e, şimdi burada bir de e, ne vardı? H bir parantezi vardı. Biz o H biri de şuraya yazabiliriz. Yani şurada e, şu parantezi alırsak şuraya H bir diyebilirim. Yani bu H bir iki alfa t artı üç alfa beta yüzde x şeklinde yazabiliriz. Bakın şu H bir'ler giderse iki çarpı alfa dediğimiz şey kimin genleşmesi? Silindir. Yani camın genleşmesi. Camın doğrusal üç çarpı on üzeri eksi altı. üç çarpı on üzeri eksi altı çarpı on artı üç çarpı üç çarpı on üzeri eksi altı bölü beta. Beta dediğimiz şey de bir nokta sekiz on üzeri eksi dört. Evet, böyle oldu. iki üç altı. altı çarpı on üzeri eksi beş artı, şimdi şurayı on sekiz çarpı on üzeri eksi beş olarak alalım. E, üç kere üç dokuz. Burası bir bölü iki yapar. bir bölü iki on üzeri on üzeri eksi bir yaptı. Bu şekilde. Yani e, bir de bunu yüzle çarpacağız tabii. yüzle çarparsak çarpı yüz diyeceğiz.
Şurası sıfır virgül sıfır nokta beş, bir de oradan geliyor sıfır nokta beş. Şurası da sıfır nokta sıfır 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 altı olsa bir, iki, üç, dört, beş. Evet, böyle oldu. Bunu bir de neyle çarpıyoruz? Yüzle çarpıyoruz. Yüzle çarparsak şurası beş olur. Şurası da e, yüzle çarparsak sıfır nokta sıfır sıfır altı olmuş olur. Yani sonuçta şu çok küçük olduğu için bunu da ihmal edersek, dolayısıyla burada yüzde yüzde beşlik bir sapma miktarı olur diyebiliriz. Biraz e, karışık bir soru olabilir. Yani aslında şöyle diyeyim, tam bir olimpiyat sorusu diyebilirim. Yani daha önceki sorular biraz e, kolay gibi ama bu soru hakikaten iyi bir soru olmuş. E, biraz da böyle yaklaşımların çok kullanıldığı bir soru e, olduğunu söyleyebilirim. E, çok fazla işlem kalabalığı var. E, farkındayım. Ama bu tarz sorularda böyle değerleri genellikle olimpiyat sorularının genel karakteristik özelliğidir. Eğer çok karışıklık varsa genellikle değerleri biz en sonda e, koyarız. Yani değerler en sonda konularak e, işlem yapılır. Çünkü e, çok fazla burada yaklaşımlar kullanılıyor. E, ondan sonra çok fazla işlemler yapılır. Eğer bu işlemleri baştan koymaya çalıştığınız zaman belki daha fazla bir zorluk e, çıkabilir. Onun için işlemleri yapıyorsunuz. En sonda değerleri koyuyorsunuz. O da size kolaylık sağlıyor. Peki bu soruyu da bu şekilde çözmüş olalım. Hoşça kalın arkadaşlar.